Sandalyesinde arkasına yaslanır. Bu, Jeff'in sessizliğiyle ilgilenmediğini ve gerektiği kadar orada kalabileceğini göstermek içindi. Ancak böyle beden dili genellikle bir tür huzursuzluğu gösterir. Dedektifin bunun onlar için zor saatler olacağını bildiği açık. Soygunu yapmadığınızı gösteren bir şey varsa şimdi söyleme şansınız. Yok, genelde ben pisliğim. Sen pislik gibi duruyorsun. Öyleyim. Hakimiyet konuşuyorsak Jeff polislerin tüm kozlarını çöpe attı. Şu an konuşmak isteyip istemediğini sormuyorum. Sadece okuduklarımı anlamanı istedim. Yani tutuklu muyum? Evet, tutuklusun. Beni hücreye geri götür. Seninle konuşmuyorum. Tamam, başlıyoruz. İlk sorguda Jeff, durumu göz önüne alarak tam olarak doğru davrandı. Polislerin elinde bir şey olmadığını biliyor. Olsaydı baştan onunla konuşmazlardı. Bu yüzden susuyor. Ve böylece hücresine geri gönderiliyor. Fakat 2 saat sonra ikinci tur için aynı odaya getirildi. Gidiyoruz. Ve bak Mel, aç yoksa seninle uğraşırım. Yani hayır, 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 hayır. Hiçbir şeyim yok. İlacın var mı? Yani metadon için reçeten? Hayır, ben bir bağımlıyım. Ağzımı yapamazsınız. Çekilmeye git. Jeff sorguya dönmeden sadece gazoz istedi ama hemen çekilme belirtilerinden bahsetti. Ancak Jeff'in istediği metadon yoksunluk etkilerini önemli ölçüde azaltabilir. Hatta polis gözetimindeyken yaşadığı istekleri bile azaltabilir. Ne kadar süredir eroin kullanıyorsun? Uzun zamandır dostum. 10 yıl, 15 yıl. O kadar yaşamadım bile. Benimle ne konuşmaya çalışıyorsun? Dün gece olanlar hakkında konuşalım. Bak, durum şu. Ya kötü bir durumdasın ya da dün gece silahlı soyguna karışmadın. Yanlış zamanda yanlış yerdeyim, lanet olsun. Belli ki hiçbir silahlı soygun yapmadım. Pekala, o zaman bunu konuşalım. Hadi polisle konuşalım, dostum. Jeff kişisel konuşmayı bitirip asıl konuya dönmek istiyor. Ona göre yapmadığı bir şey için tutuklandı ve hemen çıkmak istiyor.
Tamam, ben sistemden geçtim, senin de geçtiğini biliyorum. Arkadaşım olmadığını biliyorum. Ben senin arkadaşın değilim. Beni tuzağa düşürmeye çalışıyorsun ve denemeye çalışmıyorsun. Tek istediğin aptalca bir itiraf almak. Ve Jeff'ten alamayacaksın. Senden boşuna itiraf almayacağım. Kesinlikle. Çünkü itiraf almaya çalışmıyorum. Tamam, size söyleyeceğim, silahlı soygun yapmadım. Ve bunu yaptığıma dair hiçbir kanıtınız yok. Bırakın gideyim. Tek yaptığınız beni arkadaşımın evinde otururken bulmak çünkü dışarı çıkarsam köpeği saldırgan olabilir. Her yerde polisler var ve beni aydınlatıyorlar. Buraya gel, diyorlar. Ne oldu dedim. Beni aradılar. Ne olduğunu öğrendiler. Bunu okumama izin verin. Hayır, evet. Çünkü imzalamayacağım. İmzalamak zorunda değilsiniz. Öyleyse sizin için okuyayım. Tamam, bu yeterli değil. İmzalamak zorunda değilsiniz. Jeff'i sorgularken kelepçeli tutup bunu yapmadığını söylemesi ironik. Jeff'in söyledikleri o kadar mükemmel ki sanki prova edilmiş gibi. Muhtemelen yoksunluk çekerken bile mükemmel bir yasal savunma sergiliyor. Jeff'in belirttiği gibi polislerin onu itiraf etmeye zorladığı noktasını da vurgulamak istiyorum. Bu sorgulamalarda kullanılan ana tekniklerden biri Reid tekniğidir. 1960'larda eski bir polis ve psikolog tarafından karısını öldürmekle suçlanan bir adamdan itiraf aldıktan sonra geliştirilmiştir. Teknik 9 adımdan oluşur, şüphelinin suçlanma nedeni hakkında nazik bir konuşmayla başlar, ardından sorgulama sırasında belirli beden dili ve hareketleri suçluluk göstergesi olarak kullanılır. Yöntem şüpheliye iki seçenek sunar. Biri diğerinden daha kabul edilebilir ancak ikisi de suçu kabul eder ve itiraf sayılır. Bu yöntem şüpheliyi köşeye sıkıştırır ve masum kişilerden yanlış itiraflar almada oldukça etkilidir.